Happy birthday to you. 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 Happy birthday.
Vallahi yeter abi.
Happy hepimiz yani burada bugün arkadaşım doğum günü kutlamak
Bir tane Abi hareketlere bak ya. Bu ne? Abi ho.
Vay be.
Geçen sene birisi
Süpermiş be.
Alayım mı? Ha, keseyim diyecek.
Şey, servisi onlar yapacak.
Ha tamam o zaman.
Süpermiş be. Vay be. Ben de
Özellikle meyve aldım.
Geçen sene sırf meyve tabağı yapmışlar. Şey, pasta gibi.
teşekkür ederim arkadaşlar ya. Vallahi.
Evet, nice yaşlara.
Nice yaşlara. Vallahi kırkı bitirdik işte.
otuzu devirdin.
kırk kırk şey değil.
Karşıyakalı. Yürü be. Ozancım klip yapıyor. YouTube'da izleyeceğiz.
Ulaş Bey, biraları kaldırın şöyle.
İpek siyah mantolu, beyaz beyaz yakalı, İpek siyah mantolu, beyaz beyaz yakalı, kalbim kalbim.